Evet hocam.
C H P içerisindeki on Aralıkçıları bilirsiniz.
Evet bilirim. Onlar tekrar
Konumuzun onlarla hiç alakası yok. Onları konuşmayacağız. Ben bugün Akşam Gazetesi'ndeki söyleyeceğim.
nereden aklına geldi o?
Ben bugün akşam, evet, Oğuz Kağan Salıcı.
Oğuz Kağan bir de ya.
Ben bugün Akşam Gazetesi'ndeki yazımda bir kavram hediye ettim Türkiye'ye.
Ben niye hatırlamıyorum şimdi okudum.
otuz Hazirancılar. otuz Hazirancılar.
He, on Aralık hareketi bilmem filan
Ha evet doğru.
Ha.
derken
Doğru. Gördüm onu Haziran'da.
Evet. Şimdi bir otuz Hazirancılar var. Nedir bu?
bu otuz Haziran tarihinin önemi ne?
Oraya geleceğim.
Ben, ben de bir Temmuzculara dikkat çekilmesi gerektiğini düşünüyorum.
otuz Hazirancılar bir, artık otuz Haziran meselesi bir sembol oldu. Belki dava Temmuz'a sarkacaktır. Ee, yani he,
Ama yani o açıdan otuz Haziran'cıların beklentisi yüksek.
yüksek.
Yani otuz Haziran'da bir karar çıkmasını çok bekliyorlar.
Şimdi bana Kemal Kılıçdaroğlu'nun cenazeye gelişini bir şuraya yansıtın arkadaşlar.
Çıkmasını da istiyorlar. Onun <clears throat> hakkında yazanları da var mı burada?
Tabii tabii hepsini konuşacağız.
Onu da ona verelim. Ya ayıp yani.
Evet.
Hakikaten ayıp. Yani ta eleştiririm Kemal Kılıçdaroğlu. Biz şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu savununca <clears throat> savunmak istemiyorum. Adam, adama karşı bir tap şey gelişiyor.
Ama yani nasıl...
Ya Allah Allah.
Ya şu, bu in, insanlığa karşı yapılmış bir şey.
Doğru ya doğru. Evet.
O yüzden konuşmamız gerekiyor.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee, arkadaşlar,
Cenazeden.
İnsanlığı savunuyoruz.
yok mu elimizde?
Nasıl yok?
Şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hazırlayın, e, durdurun, e, bekleyin. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yok mu elinizde arkadaşlar? Bir daha soruyorum.
Cenaze görüntüsü nasıl yok ya?
Yani o, olmaması, olmaması mümkün değil. Ee, bir daha sorayım aşkına. Elinizde yok mu arkadaşlar?
Sen şimdi lafı nereye getireceksin? Oradan başta sor istersen de onlar da o arada hazırlasınlar.
Oradan başlayacağım. Efendim var mı yok mu? Heh. Şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Manisa'da Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in cenazesine katılmayacağını düşünüyordu Ekremciler.
Ciler, evet.
Tamam.
Ekremciler, Kemalciler vardı bir dönem, hatırlar
Tabii. Ekremciler Kemal Kılıçdaroğlu'nun cenazeye katılmayacağını düşünüyorlardı. Bu bir. İki, arkadaşlar almayın kalsın şurada Allah rızası için. Ve bazıları da tezvirat yapmaya başladılar. Katılmamasını eleştirdiler. Üç, Fatih Altaylı gibiler de buraya korumalarla katılmasını eleştirdiler. Çünkü bir grup katılmayacağı üzerinden tezvirat yaparken bir grup da katılamaz. Katılırsa orada yuhalanır. Hatta darp edilir. Cenaze töreninin bulunduğu alandan dışarı atılır.
Dışarı atılır.
Öyle mi dediler ya?
Buna aşeriyorlardı.
Ya ona benzer o kadar şey söylediler ki şaşar kalırsın ya.
Tabii. Buna aşeriyorlardı. Manisa Özgür Özel'in memleketi.
Özgür Özel'in memleketinde Kemal Kılıçdaroğlu cenaze namazına katıldı. Ses. Aç bizim ses.
Alkışlanıyor.
Evet. Dur.
Ne var hocam, ne gördün?
Alkışlarla karşılandı. Şimdi
Evet.
Evet, doğru.
bunu, bunu bir anlatalım.
Ha.
Ee, mesela cenazede alkış vesaire falan şık değil ama ona rağmen bakın e, oradaki cenazeye e, hürmet bile bir tarafta bırakıldı.
Enteresan. O başka bir şey, evet.
E, Manisa'da Özgür Özel'in memleketinde otuz Haziran'da Özgür Özel'den koltuğunu geri alacağını konuştuğumuz Kemal Kılıçdaroğlu'nu Manisalılar alkışladı. C H P'ler alkışladı.
Öyle bir hassasiyet yok şey yani Özgür Özel şehit cenazesinde güldüğü için, onu bildiğimiz için zamanda orada öyle bir hassasiyet yok
Evet.
Ya burada genelde yoktur zaten.
muhtemelen.
Ha, o başka bir konu.
Evet.
Yani oraya gire, ben sadece alkışlanmasının üzerine e, durmak için bunu söylüyorum.
O başka bir konu, evet.
İşte ben de hatırlatayım dedim.
Eyvallah. Şimdi birazdan saf safa geçilecek. Saf tutulma kısmına geçilecek.
Hasan abi.
E, orası orada var mı elimizde arkadaşlar?
Hasan abi. Seni tek veriyorlar ha.
O kısım
Niye öyle yapıyorlar?
Bilmiyorum ki.
niye yok? Yok diyorsanız istifa edin gidin abiciğim. Çünkü ben hepsini söyledim size.
Hayır, o saf tutma olabilir. Bir de cenazeyi taşıma.
Tabii canım, tabutu, tabuta omuz
Bakın en önemli
Evet.
vermiş değil mi?
Cenazeyi taşıma, omuzlama ve saf tutma.
eleştirdikleri yerlerden birisi,
Şimdi oraları bulurken, siz oraları hazırlarken e, tabii bu durumda e,
Bir kırk adım atmak iyidir.
şeyde e, almadınız.
Değil mi tabutla? Bir Müslümanın cenazesi kırk adım.
V T R beşi bir verin bakalım. V T R beş.
Gidiyor hızlıca Kemal Bey korumaların içerisinden cenaze namazına katılıyor ve ayrılıyor gibi bir durum var. E şimdi Allah aşkına şu organizasyona bile kadar böyle gelebilen Kemal Bey nasıl C H P Genel Başkanı olacak mesela? Şu otuz Haziran'da mahkeme tedbir kararı verir ve Kemal Kılıçdaroğlu geri gelsin derse nasıl olacak bu iş?
Ne diyor Mahmut Övür?
ben duyum anlamadım şunu.
Bir daha ver.
Şu organizasyona bile gelen Kılıçdaroğlu nasıl C H P Genel Başkanı olacak?
Bir daha versin de. Ne var? E ne var bunda? Ne?
Diyor ki korumalarla geldi diyor.
Ha, korumalar var.
Bir geldi çıktı diyor ondan sonra. Yani izlememiş, bakmamış, görmemiş, cenazede ne olmuş ne bitmiş bilmiyor.
Bakma.
Hazır kıta şunları söylüyor. Ver.
Gidiyor hızlıca Kemal Bey korumaların içerisinden cenaze namazına katılıyor ve ayrılıyor gibi bir durum var. E şimdi Allah aşkına şu organizasyona bile kadar böyle gelebilen Kemal Bey nasıl C H P Genel Başkanı olacak mesela? Şu otuz Haziran'da mahkeme tedbir kararı verir ve Kemal Kılıçdaroğlu geri gelsin derse Nasıl olacak bu iş?
Bu analiz nedir?
Ben, ben soruyu Türkçe'ye
He.
Eleştiri mi?
çevireyim mi?
Evet.
Manisaca'dan. Yani biliyorsun Manisaca'mız zayıf olduğu için biz Düdü Mehmet'i falan da anlayamadık.
Evet. Anlayamadık, onlar biliyor.
Geçen hafta beni mahkemeye vermiş olan Kemal Kılıçdaroğlu otuz Haziran'dan sonra C H P Genel Başkanı olursa ben buradan hani Şahin Mengü'nün kızı olarak C H P mücavir bir gazeteci olarak nasıl var olacağım?
Evet. Bu da bu da ayrı bir şey.
Türkçesi. Yani C H P Genel Başkanı'yla davalık bir gazeteci olarak. Özür dilerim Mahmut abi.
Yok estağfurullah. Farklı, farklı bir şey söyledim.
Bir tercüme hizmeti.
İyi bir şeydir. Şimdi bak ben şöyle bir şeye şaşıyorum. Yani şimdi burada bu kavgaya bakıyorsun. Bir cenaze üzerinde ya talihsiz bir kaza olmuş. Hakikaten adam genç yaşta iyi de oy alarak gelmiş.
kırk sekiz yaşında ya.
Allah rahmet eylesin.
Bir buçuk yıl sonra gelmiş. Yani hakikaten vahim bir kazayla hayatını kaybetti. Üzüldüler mi? Herkes üzüldü. Yani <clears throat> Özgür Özel mezarlığa, mezara bile girdi. Başka şeyler de yaptı da neyse onlara girmeyeyim.
Evet.
Şimdi bunun üzerinden C H P içerisinde bir tartışmayı alevlendiren siyasi troller var aslında. Ya ne alaka ya? Dur bir dakika ya. Kemal Kılıçdaroğlu gelir, az bile kalabilir, çok bile kalabilir ama gelir, gelmiş mi?
Cenaze bu ya.
Gelmiş. Bunun üzerinden siyaset yapılır mı? Utanmadan bunun üzerinden siyaset yapıyorlar.
Peki beklenti şuysa, gelecek, yuhalanacak, itilip kakılacak, ne işin var burada?
O bile, o bile ucube bir siyaset. Yani bundan daha korkunç bir siyaset olabilir mi? Ya bir toplumun e, bir biçimde referans aldıkları gazeteciler bunlar. Ya, tabii ki referansı, kılavuzu bunlar olursa o parti de siyaseten
Tabii. İz, İzmir'i koklar.
<laughs> yani öyle diyor, doğru yani İzmir'i koklar. Yani hakikaten insan C H P adına, C H P sosyolojisi adına üzülüyorsun. Yani Türkiye'nin ana muhalefet partisi bu referanslar üzerinden siyaset yapmaması gerek. Yani beş tane gazeteci referans olmuşlar, hot zot çekiyorlar, partiye yön veriyorlar ya. Parti, onların korkusundan parti hareket edemiyor.
Aynen öyle.
Yeni bir fikir söyleyemiyor.
Genel başkana birisi bir şey söylüyor.
Fa- yani farklı bir fikir ortaya koyamıyor.
Öbür eski başkana bilmem kirisi bir şey.
Birisi kalkıyor Atatürk'e bilmem şunu yaptı. Öteki Kemalizme, öteki post post Kemalistlerden bahsediyor. Post Abi bu böyle bir C H P'lilerin problemi işte bu. O siyasi aktörlerin gücü, liderlik performansı bu işte. Lider olamamalarının göstergesi de bu.
Doğru.
Lider olsalar bunları dinlemezsin.
Evet.
Bunu sen kimsin ya? Ben halka hesap verecek olan benim. Ben çıkarım, fikrimi söylerim, giderim. Şimdi oraya gelmiş, cenazeye katılmış ve adam diyor ki omuzlamadı bile. Bak bunu da söylüyor.
Bir de cenazeyi taşımayı ver.
Yani cenazeyi taşımadı bile. İsmail Saymaz da fotoğrafı koyuyor, taşındı diye.
Ha ya.
Allah'tan gene objektif davranmış da koydu. <laughs> Yani başka birisi de koymadı. Kemalciler dediğimiz kesim var ya, onlar da koymadı fazla.
O neydi? Bahar Feyzan mı ne? Kimi cenazeye katılır, Kimi de cenazeye omuz verir diyor.
O neler söyledi ya?
Yani Kılıçdaroğlu cenazeye omuz vermedi diyor. Şimdi onu da bulun arkadaşlar. Cenazeye omuz o var.
Dayılar, dikkat edin. Dayılar.
Dayılar, evet.
Evet, dayılar.
<laughs> Bıyıklı dayılar.
Yalnız bunların, bu Nevşinlerin şunu ne istediği de belli değil. E, ha bak cenazeye omuz veriyor işte.
Vermiş ya.
Gördüğünüz gibi veriyor. Yani öyle bir şey söz konusu değil. Ya bu stüdyoda Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunmak zorunda kalacağım aklıma gelmezdi.
Vermez.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu severim, onu biliyorsunuz. Geçmişten e, beri o ayrı mevzu. E,
Ya bir, bir de şeyi hatırlatayım bana.
Buz rezidans dahil mi?
dahil. Şimdi al bunu, ver şimdi bize bu cenaze namazı kılınma e, aşaması kısmını. Şimdi geliyor Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı, on üç yıl genel başkanlık yapmış Okut. Bak Özgür Özel'in umurunda değil, buz gibi gelmiş olmasından rahatsız Mahmut Övür, yüzünden belli. Ve e, bir türlü bak bir türlü e, yer vermiyor.
Yok sayıyor.
En son şu arkadaş çekiliyor biraz da.
Birisi çekiliyor geliyor. Evet.
Şu arkadaş kim bilmiyorum. E, çekiliyor. Kemal Kılıçdaroğlu öne geliyor. Dönüp arkasına Sayın Genel Başkan Kemal Bey buyurun demiyor ya. Demiyor yani. Bak buraya kadar yansıyor iş.
Sonra da
Kaldı yirmi gün.
Çünkü morali çok bozulmuş.
sonra da onun lider saydığı ya da emanetçisi olduğu adam diyor ki Kemal Bey gel seninle görüşelim.
Evet. Gel sen de görüşelim diyor.
Komedi ya.
Haber salıyor oraya.
Evet.
Evet.
Kulağını eğilip söylüyor.
İşte bu, bu, bu Türkiye'deki C H P siyaseti değil sadece. Türkiye'deki bütün siyaset açısından e, hakikaten hoş olmayan bir şey. Yani evet. Bu düzeyde olmaması lazım siyasi aktörlerin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.